Çalışıyorum, dükkanımız burada. Bir akşam adamın teki gelmiş, borumuzu almış gitmiş buradan. Sabah geldiğimizde burada şaldır şaldır sular akıyor. Adam bir anda gelmiş boruyu aldı çekti gitti. Boruyu ne yapacaksa artık. Hani insanlarımız biraz değişik oldu ya. Hırsızlık modelleri farklılaştı. Başka bir şeyler olmaya başladı yani. Değişik değişik şeyler almaya başladı. Gider borusu işte buradan gelen yağmur suyunun aktığı boru. Yani bizim elektrik tesisatımıza da zarar verme ihtimali de var yani. Adamlar alıyorlar ama neyi çaldıklarını o da bilmiyor. Çalmış olmak için mi çalıyor? Neden çalıyor ben de bilmiyorum yani. Yani boruyu ne yapacak ben de ona çok şaşırdım ya. Bir de geldi zaten izlemişsinizdir. Buradan böyle koşarak geldi, abanarak boruyu kopardı gitti zaten. Bir hırsla kopardı gitti. Acaba bize mi kızgınlığı var? Mahalleye mi kızgınlığı var? Acaba hırsızlık mı yapmak istedi? Onu bilmiyoruz yani. Bu tür olaylar değil de işte ya şu sokaklarda işte alkolün verdiği hareketlerle çok şeyler oluyor tabii ki. Ya bunlardan rahatsızız tabii ki. Yani bir normal sokak halinde değiliz yani şu an.
Boruyu bile çalıyorlar. Böyle bir olay görmedik yani. Evet. Garip bir olay. Esnaf olarak şaşırdık yani. Hiç karşılaşmadık. Böyle boru çalınmamıştı daha bugüne kadar. 25 yıldır buradayız.